Yeşil Radyo.
Sevgili dinleyenlerimiz merhaba. Meteorolojinin Sesi Radyosu'nda Yeşil Radyo programıyla sizlerle beraberiz. Bu hafta da yine sevgili Doktor Levent Yalçın'la beraber sohbetlerimize devam edeceğiz. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz meteorolojiye dair her şeyden konuştuk ve konuşmaya da devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta iklim değişikliği ile ilgili konuşmaya bir ara verdik. Bu hafta tekrar iklim değişikliğine devam edeceğiz ama ben sözü sevgili Levent'e bırakmadan önce bir telefon numaramızı ve e-posta adresimizi hatırlatmak istiyorum sevgili dinleyenlerimize. üç yüz on iki alan koduyla üç yüz iki yirmi beş yirmi beş numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz efendim. Ya da ne yaparsınız? Doktor Levent Yalçın'ın kendi e-posta adresine dr nokta yalcinlevent et gmail nokta com'a e-mail yazarak ulaşabilirsiniz efendim. Evet Levent, bu hafta nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Ee, geçtiğimiz hafta e, belli bir kitlenin sorularına cevap vermiştik.
Hı hı.
Biliyorsun uygulama tebliği, artık güneş enerjisine yatırım yapacakları için uygulama tebliğinde bir değişiklik olmuştu. E, buna dair sorular birikmişti. O sorulara da cevap olsun diye küresel iklim değişikliği, değişimi hakkında yaptığımız bir seri sohbetlere bir haftalık ara vermiştik. Bugün kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Evet, peki bu hafta neden bahsedelim?
Geçtiğimiz programlarda yaptığımız şuydu: küresel iklim değişikliğinin teknik olarak bir tarifini yapmaya çalışmıştık. Yapılan çalışmalardan, dayanaklardan bahsetmiştik. Böyle bir değişimin veya değişikliğin olup olmadığını sorgulamıştık. Kendi bilgilerimiz dahilinde. Tabii bunları referans göstererek kamuoyuyla paylaşmıştık.
Hı hı.
Küresel olarak böyle bir çalışmanın, çabanın olduğundan bahsetmiştik ve ulusal boyuta geçmiştik. Orada programımıza ara vermek durumunda kalmıştık süremiz yetmediği için. Ülkemizde buna istinaden yapılan çalışmalar nelerdir? Uluslararası bağımlılıklarımız, verdiğimiz sözler, vaatler, yükümlülüklerimiz, sorumluluklarımız nelerdir? Bugün de biraz onlardan bahsedelim. Bu da e, ulusal bazdaki bir iklim değişikliği geçmişini e, yad etmek olsun.
Hadi o zaman hemen soruyorum. Ülke olarak küresel iklim değişikliği ile ilgili bağlayıcı unsurların neresindeyiz, neler yapıyoruz?
Şimdi dünya gündemine küresel iklim değişikliği kavramının girmesiyle beraber birden fazla kuruluşun, buna Birleşmiş Milletler ve alt komisyonları da dahil, Avrupa Birliği gibi bir ülkeler birliğinin çabaları da dahil, kimi vakıflar, sivil toplum örgütleri gibi kuruluşların da çabaları dahil bir genel bir kamuoyu oluşturulmuştu. Bunun başlangıç süreci olarak da bin dokuz yüz altmışların başını almıştık ama yetmişlerde biraz daha uyanış başladı. seksenlerde fark edilme arttı. doksanların başındaki meşhur Rio zirvesiyle de, doksan ikideki Rio'da yapılan Birleşmiş Milletler zirvesiyle de artık resmi olarak küresel iklim değişikliği, yani çevre sorunlarını genel alarak özelde de küresel iklim değişikliğinin varlığı dünya kamuoyunca kabul edildi. Uluslar da, bu mensup uluslar da bunun altına imza koydular. Bu süreçte kısaca bir bakmamız icap ederse Dünya Ekonomik Forumu'nun bin dokuz yüz yetmiş birde kurulan bir kuruluştur biliyorsunuz. Bunun meşhurluğundan da biraz bahsedelim. Başbakanımızın İsrail Başbakanı ile yaptığı bir tartışma vardı. One Minute olayıyla meşhur olmuştu bu Davos'taki toplantılar.
Hı hı.
Burası geniş bir kitlenin, yaklaşık her yıl yedi yüze yakın siyasetçi, büyük kuruluşların temsilcileri, iş adamlarının katıldığı bir mecra. Dünyadaki sorunları, geleceğe dair öngörüleri tartışılan bir konferanslar dizisi yapılıyor. Tabii bizim ülke kamuoyunda yerleşmesi de One Minute diye özetleyebileceğimiz olayla olmuştu.
Hı hı.
Bu Dünya Ekonomik Forumu bir vakıf, bir profesörün, işletme profesörünün bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde kurduğu bir vakıf, dünya üzerindeki sorunlara çözüm üretmeyi gayeleyen bir sivil toplum örgütü. Aldığı kararların tabii ki katı bir bağlayıcılığı yok ama politika belirlemekte ülkelere veya küresel çaptaki şirketlere bir politika belirleyici sonuçlar ortaya doğuruyor. Şimdi Dünya Ekonomik Forumu gibi kuruluşların verdiği, kamuoyuna verdiği bir hizmet var. Zaten kuruluş amaçları belli. E, kuruluş amaçlarını özetlemiştik ama şimdi diyorlar ki biz çevre sorunlarıyla ilgili çalışmalara destek vereceğiz. Dolayısıyla öncelikle bir envanter çıkarılması söz konusu. Envanter çıkarmaktaki yöntem ise şudur. Bütün ülkelerin muhatap aldıkları veya sorumlu kıldıkları ülkelerin istatistiki verilerini topluyorlar bu anlamda. Bu verileri de nereden alıyorlar? Tabii ki resmi kuruluşlardan olabildiğince.
Hı hı.
Bizde de Türkiye İstatistik Kurumu var. Devlet İstatistik Enstitüsü eski adıyla. Bu kuruluştan verileri topluyorlar. Hangi başlıklar altında? Genel itibariyle çevre sağlığı, hava kirliliği, biyoçeşitlilik ve doğal yaşam, doğal kaynaklar ve iklim değişikliği politikaları da bu yaklaşık yüz elli kadar ülkenin politikalarını kategorize ediyorlar. Bahsi geçen konu başlıklarında bir puantaj uyguluyorlar. Şu kalitedeki veya şu detaydaki politikasını şu yönde hazırlamışlara işte diyelim on puan veriliyor. Oradan dokuz, sekiz, yedi gibi bir düşüş var. Bu sıralamada ülkemiz, çalışma yanılmıyorsam iki bin sekiz yılında yapılıyor, yetmiş ikinci sırada çıkıyor. Yani yüz elli ülkede yetmiş ikinci sıradasınız. Tabii bu politikalardaki yetersizliğin göstergesi.
Hı hı.
Nitekim geçtiğimiz programlarda da konuşmuştuk. E, iki binlerin başına kadarki iklim Politikası Türkiye'nin politikasızlık. Yani hani bir örnek de vermiştik. Toplantının birinde ne oluyordu? Devlet Planlama Teşkilatı kabul edelim gibi söylüyordu.
Hı hı.
İklim değişikliğine bizim e, Kyoto Protokolü aşamasında imzalayalım gibi bir e, tavrı söz konusuydu. E, Dışişleri Bakanlığı da imzalamama taraftarıydı. Çünkü bu imzalama imzalamama durumunda bazı yükümlülüklerin altına giriyorsunuz veya girmiyorsunuz. Şimdi O E C D ülkeleri arasında bulunan bir ülkeden bahsediyoruz. İşte günümüzde de on yedinci büyük ekonomi olduğumuzu söylüyoruz. Sayılar bunu söylüyor tabii ki. Bunlar bir kanaat değil. Şimdi bu durumda siz gelişmiş ülke statüsünde yer alıyorsunuz ama bazı yükümlülükler alırken gelişmekte olan ülke statüsünde yer almak istiyorsunuz.
Hı hı.
E, bu da anlaşılır bir şey aslında. Hani bunu eleştirel anlamda söylemiyorum. Çünkü geçtiğimiz haftada bahsetmiştik. bin dokuz yüz doksanlara kadar sanayileşmesini tamamlamış gelişmiş ülkeler zaten atmosferi yeterince kirlettiler. Gelişmekte olan ülkeler diyebileceğimiz bizim gibi ülkeler, Çin, Hindistan, Brezilya gibi ve Türkiye gibi ülkeler daha yeni sanayileşiyorlar. Ama bu sefer dünya kamuoyu diyor ki herkes doksanlardaki kirletme seviyelerine geri gelsin. Hani burada biraz aslında zaten adaletsizlik söz konusu.
Hı hı.
Ama tabii e, sesinizi dinletebilecek kadar güçlü olduğunuz zaman söyledikleriniz kale alınıyor. Aksi takdirde çok fazla e, sizin söyledikleriniz evet e, destek bulamayabiliyorsunuz.
Önem taşımıyor aslında.
E, iki binlere kadar da bizim durumumuz biraz öyle seyrediyor. iki binlerden itibaren biraz daha derli toplu e, çalışmalarla e, gidiyoruz. Bu çalışmalardan kastımız nedir? Ülkemizin bir iklim değişikliği politikası oluşmuyor. Yıllarca oluşmuyor. E, çünkü hem farklı görüşler var, bazı kurum ve kuruluşlarında hiç görüş yok bu konuda. İlişkili olduklarından dahi bir haberler açıkçası.
Hı hı.
Çünkü bu mesela toplanan seminerlerde e, akademisyenlerin ve ticaret adamlarının, iş adamlarının bulunduğu ortamlarda veya üst düzey bürokratların olduğu e, ortamlarda kimse görüşünü sabit olarak veremiyor veya aynı görüşü iki kez üst üste tekrarlayamıyor. E, çünkü bu ortada bir tutarlı bir politika söz konusu değil.
Hı hı.
Bunlar tabii birer handikap olarak yıllarca karşımızda durdu. Bunu da nasıl ortaya koydular? İşte bu Dünya Ekonomik Forumu'nun çalışması gibi işte yetmiş ikide düzenlenen Stockholm İnsan Çerçeve Konferansı Roma Kulübü'nün aldığı kararlar var. Ozon tabakasını incelten maddelerin yasaklanmasına yönelik Montreal Protokolü var. Bunlar hepsi uluslararası sözleşmeler, niyet açıklamaları. Ee, yine Birleşmiş Milletler'in e, meşhur iklim değişikliği çerçeve sözleşmesi var. E, Hükümetler arası Görüşme Komitesi'ne e, biz dahil oluyoruz tabii bu çalışmaların hepsine.
Hı hı.
Ancak orada bir politika, hem dünya kamuoyundaki politikaya müdahale edecek etkinlikte bulunamıyoruz, hem de kendimizi tam olarak ifade edemiyoruz. Burada aslında tabii ki söylenmesi gereken nedir? Biz bazı konularda, ekonomik veya sanayileşme konularında belki gelişmiş ülke konumundayız. Ama işte kırsal kalkınmada, yerel kalkınmada, kişi başına düşen enerji kullanımında, nüfusa göre ve coğrafyaya göre de henüz gelişmekte olan ülke vasfındayız.
Dolayısıyla gelişmiş ülkelerin aldığı sorumlulukları alacak durumda değiliz.
Peki bu toplantıların, tekrar geri dönersek toplantı kısmına, uluslararası bağlayıcılıkları neler?
Şimdi bu ısrarla anlattığımız bu e, uluslararası protokoller, sözleşmeler, anlaşmalar, e, altına koyduğum, imza koyduğumuz zaman diyorsunuz ki siz ben artık benim vasfım şudur. Yani gelişmiş ülke mesela. E, şimdi gelişmemiş ülkelerde e, diyorlar ki siz atmosferi kirleten, yıllarca arkamızda kalan yüz elli yıl boyunca kirleten ben değilim diyor Afrika ülkeler mesela. Güney Amerika hakeza öyle diyor.
Hı hı.
Asya'daki Güney Asya ülkeleri öyle diyor. Çünkü sanayileşme Batı medeniyetinde Amerika ve Avrupa, Kanada, Japonya gibi ülkelerde, Rusya gibi ülkelerde. E siz e, gelişmiş ülkeler olarak madem bu işlere işte sekiz on milyar dolarlık finansman sağlanması gerekiyor bazı müdahaleler için, o zaman e, taşın altına da elinizi siz koyun diyorlar. Haklı olarak tabii ki.
Hı hı.
Şimdi biz pozisyonumuzu orada belirleyemiyoruz. Gelişmiş ülke statüsünde olsak işte sekiz on milyar dolara katkı yapmanız lazım. Bu bir mali külfet. Ama aslında sanayileşme açısından gelişmekte olan ülkeyiz. Bazı desteklere ihtiyacımız var. Mesela bunları somutlaştıralım. Diyelim termik santrallerin bacasına bir filtre uygulaması gerekiyor. Türkiye'de bulunan elli tane termik santralin bu şekilde filtrelenmesi oldukça yüksek bir maliyet. E bunu evet e, kamu yapsa da bir maliyet, özel sektör de yapsa maliyet.
Yekün tutuyor tabii ki.
Aynı zamanda e, bu maliyeti yaptığınızda ne olacak? Çıkan ürüne siz bu fiyatı yansıtmak zorundasınız. Bu sefer de küresel ölçekte rekabet edemez duruma geliyorsunuz.
Hı hı.
E, böyle somutlaştırabiliriz örnekleri. Dolayısıyla bu hadi imza niye atmıyoruz, hadi atalım diye kolayca söylenebilecek bir durum değil. Tabii sivil toplum örgütleri veya muhalif kesimler hep hükümetleri bu konularda eleştirmişlerdir. Biz de zaman zaman eleştiren tarafta bulunmuşuzdur. Ancak altına attığınız bu imzalardan dolayı gelecek on yılınız bazı kısıtlara tabi olabilir.
Hı hı.
Hareket kabiliyetiniz düşebilir. Ekonominizde gerilemeler olabilir. Nitekim sayılar şunu gösteriyor. doksan ile iki bin on arasında bizim enerji tüketimimiz üç kat artmış. Enerji tüketiminden dolayı karbon salınımımız da yaklaşık bu kadar artıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz şimdi bir envanter çıkarıldığında dünya kamuoyunda ne durumdayız? Enerji sektöründe karbon salımı artan ülkeler arasında birinci sırada gözüküyoruz. Bu her ne kadar çevresel sorunlar açısından bir olumsuzluk olsa da işte bizim şu anki yaşadığımız çağdaş medeniyete erişme şartlarına kavuşabilmek için de bu enerji tüketiminin bu yoğunlukla yapılması gerekiyor.
Yapılması gerekiyor. Hı hı.
Birinden taviz vermeniz lazım. Dolayısıyla burada bir optimizasyon söz konusu.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Bu aslında olması gereken, yaşanması gereken bir geçiş süreci. Ve bu yaşanmadığı takdirde de biz, e, belki karbon salınımı için, bel-, belki çevresel birçok problem için Türkiye genelinde bireysel anlamda da yönetimler açısından da bakıldığında çok fazla farkındalık yaratabilecek nitelikte olamayacağız.
Kesinlikle.
Bu süreci yaşamadığımız zaman. Doğru mu?
Doğru, bazı konu başlıkları tepeden inme yöntemlerle kamuoyuna benimsetilemez.
Hı hı.
Bu da onlardan birisi. Tabii ki içinde eleştirel yanları var. Olabildiğince onlara da değinmeye çalışıyoruz. Ama gelişmiş ülkelerin aldığı doksanlarda bir kararı hemen doksanların başında Türkiye'nin de imza koyarak uygulamaya kalkması abesle iştigal olur.
Hı hı. Yani bu daldaki meyvenin olgunlaşması gibi bir şey değil mi?
Evet.
Olgunlaşmadan o meyve yere düşmeyecek.
Evet, belki bu kadar uzun süre geçmeyebilirdi. Daha derli toplu yaklaşabilirdik ama bu süreç yaşanması gerekiyordu. Nitekim biraz konuştuklarımızı somutlaştırmak adına söylemek istiyorum. Biz altına koyduğumuz bu imzalardan dolayı günümüzde artık son kullanıcı diyebileceğimiz vatandaşa, sokaktaki vatandaşın hayatına müdahil kararlar çıktı. Nedir bu kararlar diye bakarsak, bizim artık iki binlere geldiğimiz zaman altına koyduğumuz imzalardan dolayı dedik ki ülke olarak enerjideki bu karbon salınımını düşüreceğiz.
Hı hı.
Bunu nasıl yapacaksınız? Karbon salınımı yapmayan kaynaklara eğilerek yapacaksınız. Mesela doğalgaz kullanımını yaygınlaştıracağım diye söz vermek zorunda kalıyorsunuz bu imzalardan dolayı.
Hı hı.
E ne oldu? Bizim on yıl önce doğalgaz bu kadar yaygın değilken ülkemizde artık taşradaki şehirlerimizde dahil neredeyse ilçe boyutunda doğalgaz kullanımı arttı.
Hı hı.
Dolayısıyla bir karbon salınımının az olan enerji kaynağına yönelmiş olduk.
Hı hı.
E, uluslararası e, yüklü anlaşmalar yapıldı doğalgaz konusunda biliyorsun. Nükleer enerjiye ilişkin çalışmaların başlatılacağı sözü verildi. Çünkü nükleer enerjide her ne kadar çevre sorunlarına sebebiyet verebilme potansiyeli barındırsa da sorun çıkmadığı zaman da temiz enerji kaynağı olarak değerlendirilebilir.
Hı hı.
E biz de o zamanlar verdiğimiz sözleri işte iki bin on üçlere geldiğimizde şimdi iki ayrı yerde nükleer enerji santrali kurma kararı alarak, hatta bir tanesinin sözleşmesini yaparak uygulamış oluyoruz.
Hı hı.
Yani sizin on yıl önce attığınız bir imzanın sonuçları on yıl sonra artık vatandaşın görebileceği şekli almış oluyor. E yine geçtiğimiz programlarda da konu ettiğimiz yenilenebilir enerji meselesinin de kaynağı aslına bakarsanız buralara dayanıyor. Siz e, verdiğiniz vaatlerden birisi de nedir? Ben güneş ve rüzgar enerjisi kullanımını ülkede yaygınlaştıracağım. E, dolayısıyla bu sözü verdiğiniz için artık kim iktidarda olursa olsun, kim hükümeti idare ediyor olursa olsun bu sözler devlet sözleridir. Bu sözlere uymak zorunluluğu vardır. Dolayısıyla mevzuat kesinlikle bunlar tabii iç politika meselesi olarak da değerlendirilebilir ama makro düzeyde baktığımızda da bunlar aslında küresel politikaların bir tezahürüdür.
Siyasi değil de memleketin verdiği karar oluyor yani. Hı hı.
Bizde de nitekim ne oldu? Rüzgar enerjisi için lisanslar iki bin yedi yılında verildi. İşte iki bin on üçte ilk kez güneş enerjisi santralleri için lisanslar verilecek ve bu yaygınlaşacak önümüzdeki dönem.
Hı hı.
Geçtiğimiz programlarda hep bahsetmiştik. Hoşuma da gittiği için tekrar söylemek istiyorum. Bu ülkelerin açıkladıkları strateji belgeleri, yani gelecek öngörüsüne dair sözler Ve uluslararası anlaşmalar aslında karar verici olan bürokratlardan tutun da işte üniversitede branş seçecek öğrenciye kadar herkese ilgilendiren belgeler demiştik.
Tabii ki.
Oradan tiyoları alabilirsiniz. beş yıl, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl sonra ülkenin hangi sektörlere ne, ne tip bir yaklaşım göstereceği aslında bu anlamda belli. Küçük detaylar olabilecektir tabii, farklılaşma olur.
Tabii ki.
Ee, yine bu bağlamda bakarsak enerji verimliliği teknolojilerini destekleyeceğine dair söz veriyor devlet. Devletin bu sözünde ne yapıyor? Sıradaki hükümet uygulamak zorunda kalıyor. İşte Enver diye bir proje başlatıyor. Enerji verimliliğine özen gösteren ev hanımları diye bir proje başlatıyor. Bunlara destekler çıkıyor. Bu destekler nereden geliyor? Zaman zaman TÜBİTAK'tan, zaman zaman Avrupa Birliği fonlarından, zaman zaman bazı vakıflardan, Teknolojiyi Geliştirme Vakfı gibi. Bu destekler de yine bu politikalar çerçevesinde veriliyor. Bir başkası ne olabilir? Mesela termik santrallerde salımın denetlenmesi ve azaltım sistemlerinin kurulması. Bu da yine bu kapsamda verilmiş sözlerin bir tezahürü. İç yönetmeliklerin çıkması, tebliğlerin bu konuda tebliğlerin hazırlanması, ilgili denetim mekanizmalarının kurulması ve bunların işler hale getirilmesi de bu politikaların bir göstergesi. Yine hızlıca saymak gerekirse toplu taşımacılığın desteklenmesi, raylı sisteme geçilmesi. Hiç kimse sanmasın ki şu an hızlı bir yapılaşma var biliyorsunuz demiryollarında.
Hı hı.
İstanbul'dan artık Kars'a kadar bir hızlı demiryolu hattımız olacak. Güzel de olacak. İşte Ankara'dan Konya'ya başladı. Ankara Eskişehir çalışıyor.
Hı hı.
Eskişehir İstanbul önümüzdeki yıl içerisinde faaliyete geçecek falan.
İnşallah.
Tabii ki bunlar güncel olarak değerlendirilebilir ama makro düzeyde baktığımızda da artık iki binlerin başında verilmiş o sözlerin bir mecburiyeti olarak ortaya çıkmak zorunda. O zamanlar artık bütçe tahsis ediliyor. Niyet beyan ediliyor. on yıl sonra da gerçekleşmesi sağlanıyor.
Planlanmış şekilde gidiyor yani.
Tabii tabii. Devlette hiçbir şey e, anlık kararlarla yürümez. Alınan her bir kararın geçmişi vardır ama şimdi bizim basından takip ettiğimiz, isim vermeden küçük bir örnek vermek istiyorum. Bir zamanlar ikinci el otomobil satışlarında Ö T V uygulaması vardı. Bir gün açıklama yapıldı. İki hafta içerisinde Ö T V uygulamasını hükümet kaldırıyor diye. Çok uzun zaman oldu. Hatırlayanlar hatırlayacaktır. Biz de kamuoyuna öyle lanse edildi ki bu sanki hükümetin o an, yani Mayıs'ın otuzunda verdiği bir karar neticesinde Haziran'ın on beşinde ikinci el otomobil satışlarında Ö T V kalkacağı kanaati oluştu. Dolayısıyla sanki bu hükümetin bir kamuoyuna jesti gibi değerlendirildi. Tabii haberlerin altını biraz okursanız, ben de merak etmiştim o zaman, <laughs> okudum ve şunu gördüm. İki yıl önce alınan karar doğrultusunda Ö T V ilk konduğunda zaten ilgili yılın Haziran'ın on beşinde bu Ö T V uygulamasının ikinci el araçlardan kalkacağı iki yıl önce söl yazılı bir yerlerde.
Kalkacağı belliymiş. Hı hı. Sevgili dinleyenlerimiz, Meteorolojinin Sesi Radyosu'nda Yeşil Radyo programıyla sizlerle beraberiz.
İklim değişikliğinden bahsetmeye bu haftada devam ediyoruz. Sevgili Doktor Levent Yalçın'la beraber İklim değişikliği ile ilgili politikalardan bahsediyoruz. Bizim ülkemizin, bizim yurdumuzun politikaları nelerdir? Bunlar belirli mi? Artık bunlardan bahsedelim mi? Ne dersin?
Evet, biraz eleştirel bir yaklaşımla doksanlarda Türkiye'nin bir iklim değişikliği politikası olmadığını, politikasının uygulamada bir politikasızlık olduğunu söylemiştik. Tabii yapılan çalışmaları da yok saymayalım. doksan üç doksan altı yılları arasında yapılan çalışmaların neticesinde bir ulusal iklim programı oluşturuluyor. O günlerde takipçileri Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü o günkü ismiyle bu toplantıları düzenliyor. İlgili kamu kuruluşlarıyla, sivil toplum örgütleriyle görüşmeler yapıyorlar ve yıllık böyle bir program oluşturuluyor. Bunu da Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi kapsamında deklare ediliyor. Tabii hala bu bir politika göstergesi değil.
Hı hı.
doksan altı yılına kadar süreç bu şekilde gidiyor. doksan sekiz yılında ise biraz daha artık derli toplu bir çalışmanın ortaya çıktığını görüyoruz. Artık Çevre Bakanlığı'nın da kurulması o yıllara tekabül ediyor. İşte demin söylemek istediğim buydu. Bir Çevre Bakanlığı'nın bu ülkede kurulmuş olması tesadüf değil, bazı sözlerin neticesinde. Her ne kadar bu tip çalışmalar olumlu veya olumsuz o anki hükümete adledilir, eleştirisi o anki hükümet çeker ama önceki hükümetlerin verdiği sözlerin bir sonucu olarak bunlar ortaya çıkar. doksan sekizde Buenos Aires'te yapılan toplantıda iklim değişikliği ulusal raporu resmi olarak ilk kez dillendiriliyor ve kamuoyuyla paylaşılıyor. Ve oradan nereye geliyoruz? Artık ülkede bir kamuoyu bilinçlendirmesi olsun gayesiyle Ankara'da doksan dokuz yılında işte kamu sektörünün, özel sektörün, sivil toplum kuruluşlarının davetli olduğu Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi ve artık yeni yeni ismini duymaya başladığımız Kyoto Protokolü hakkında bir bilgilendirme, bir görüşlerin paylaşıldığı seminer düzenleniyor.
Kyoto.
Bunlar hep kilometre taşları olarak tarihteki yerini aldı bu konuda.
Hı hı.
iki bin yılında yine bir yıl arada verdikten sonra bu sefer İstanbul'da iklim değişikliği çerçeve sözleşmesi konulu bir seminer düzenleniyor. Orada da yine kurumumuz etkin. Şimdilerde bile kurumumuzda çalışan bazı abilerimiz, ablalarımız o konu, toplantılarda etkin rol alıyorlar. Politikaların belirlenmesinde bilgilendirme yapıyorlar kamuoyuna.
Hı hı.
E, iki bin dört yılına geliyoruz. Artık bakanlığın ismi değişiyor biliyorsun o zamanlar. Çevre ve Orman Bakanlığı'na dönüşüyor. E, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı U N D P diye geçer sıkça biliyorsun.
Hı hı.
Bu program kapsamında ev sahipliği yapıyor Ankara'da ve diyor ki iklim değişikliği konferansı düzenliyorum.
E, bu şekilde artık dünya kamuoyunda ben de varım gibi ortaya çıkıyor. Kendi kurumlar arasında bir politika belirlenmesinin, artık böyle bir sorgu oluştuğunda bir muhatabın bulunmasının, gelecek yıllarda neler yapılacağının yol haritasının çizilmesinin önü açılmış oluyor. Bu toplantıları o anlamda ben de kişisel olarak çok önemsiyorum. Emeği geçenlere de buradan şimdiden teşekkür ediyoruz. iki bin beş yılına geldiğimizde ise R E C diye bir kurum karşımıza çıkıyor. Bölgesel Çevre Merkezi diye söyleyebileceğimiz, İngilizcesi Regional Environmental Center diye. Onlar bir sivil toplum kuruluşu. Eğitim, öğretim ve kamuoyu bilinçlendirmesini kendisine hedef biçmiş. Ee, yine Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin altıncı maddesine göre de iklim değişikliği odak noktası olarak tayin ediliyor. Artık Meteoroloji Genel Müdürlüğü değil de bu konularda Birleşmiş Milletler'in muhatap aldığı kuruluş bir sivil toplum örgütü oluyor iki bin beş yılında. Bu çok önemli bir milattır.
Değişim değil mi?
Evet, ben de iki bin altı yılında İtalya'da R E C'in, yani Bölgesel Çevre Merkezi'nin bir çalışmasını analiz etmiştim oradaki bir program kapsamında.
Hı hı.
O zaman araştırma şansı olmuştu. Tabii burada bizim de yükümlülüklerimiz var ama ilginç ve çarpıcı olan bazı noktaları paylaşmak istiyorum. Regional Environmental Center, Doğu Avrupa ve Türkiye'yi içerisine alacak şekilde çalışan bir sivil toplum örgütü. Tabii Balkanlardaki ülkeleri düşünün. O haritayı gözü önüne alırsanız canlandırmaya çalışsın dinleyicilerimiz. Slovakya'dan Macaristan'a, oradan güneye doğru gelirsek Yunanistan, Bulgaristan, Arnavutluk, işte Makedonya, eski Yugoslav Cumhuriyetleri ve Türkiye içerisine alan bir sorumluluk alanı var.
Bosna Hersek.
Ama ilginçtir ki finansmanı Amerika Birleşik Devletleri'nden geliyor bu sivil toplum örgütünün. O anki yöneticisi de bir İtalyan. Ve iki bin beş yılında da iklim değişikliği hakkında Birleşmiş Milletler'in Türkiye'de muhatap aldığı kuruluş olarak Büyük Millet Meclisi'nden onay çıkıyor. Tabii bu Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nü bu anlamda biraz geride bırakıyor yapılan çalışmaları.
Hı hı.
Hala da bunun etkisi benim şahsi kanaatim sürer. iki bin on üç yılına geldik. Hala iklim değişikliği konusunda kurumumuzun etkinliğini kamuoyunda nispeten azaltmıştır bu tespit, bu belirleme.
Hı hı.
Böyle de bir milat söz konusu bu konuda. Bunu da kamuoyuyla paylaşmadan edemedim. iki bin yedi yılına geldiğimizde de yine Birleşmiş Milletler'in Kalkınma Programı kapsamında bir insani gelişme raporu ve iklim değişikliğiyle mücadele raporu hazırlanıyor. Türkiye burada bin dokuz yüz doksandan itibaren karbon salımını iki bin dört yılına doğru binde altıdan binde sekize yükselttiği yayınlanıyor. Kişi başına karbon salımının da iki nokta altı tondan üç nokta altı tona çıktığı ifade ediliyor. Bunlar tabii doğru sayılardır.
Hı hı.
Mutlak olarak değilse de göreceli olarak böyle bir artış olmuştur. Gerekçesini de söylemiştik. Sanayileşmede ve enerji kullanımındaki artıştan dolayı bunun olması beklenen bir şeydi. E, gelişmiş ülkelerin bin dokuz yüz otuzlarda, kırklarda, elli altmışlarda yaptığı değişimi biz de doksandan iki bin ona kadarki süreçte yaptık.
Evet.
Bu çok normal, bu asla eleştirilemez. Yine İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi verilerine göre Kyoto Protokolü'nde salım azaltım yükümlülüğü bulunan ek bir listesi var. Bu listeye girip girmemek, hem ek bir hem ek iki listesinde bulunup bulunmamak Türkiye'nin bir on yılına mal olmuştur. Bu on yıl boyunca hangi listede yer alacağına dair hem kendi içerisinde hem de uluslararası kamuoyunda bir çelişik durum söz konusu olmuştur. Bu listelerin de tarifini şöyle özetleyelim. Ek bir listesinde O E C D ülkeleri, yani gelişmiş ülkeler yer alıyor. Ek ikide ise gelişmemiş ülkeler yer alıyor. Biz ne yardan geçebiliyoruz ne serden geçebiliyoruz. Hem diyoruz ki gelişmiş ülkeler listesinde olalım ama gelişmemiş ülkelere yapılan fonlardan, yardımlardan, desteklerden, finansmandan da yararlanalım istiyoruz. Tabii bu evet, evet bu da dünya kamuoyunda tam tutarlı bir destek bulamamamıza sebebiyet veriyor.
Bir geçiş sonu şeklinde <laughs> görmedi.
Tabii destek veren ülkeler de var. Çin, Pakistan, Afganistan hatırladığım kadarıyla destek veriyorlar Hindistan, Türkiye'ye.
Hı hı.
Ama öyle olmuyor tabii. O desteklerden uzunca bir süre, yaklaşık on üç yıl, on iki yıl kadar bu desteklerden Türkiye yararlanamıyor.
Hı hı.
Ta ki şimdiki de Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu'nun katıldığı C O P on dört toplantısında bizzat artık deklare ettiği şekliyle biz artık Kyoto Protokolüne gireceğiz. Karbon salınımını azaltmayı ülke olarak taahhüt ediyoruz diyene kadar da bu olay gerçekleşmiyor.
Hedefliyoruz.
Nitekim bize şöyle bir şans tanıyorlar orada. Hem O E C D ülkeleri arasında yer alabiliyoruz hem de bu desteklerden yararlanabiliyoruz bu çabadan sonra. Bu anlamda da olumlu bir gelişme olarak artık kayda girdi. Dolayısıyla demin saydığımız işte finansal desteklerin, politika desteklerin alınmasının önü açılmış oluyor bu imzadan sonra.
Hı hı.
Tabii Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı bir yasa söz konusu Kyoto Protokolüne imza koymak adına. Bunlar tabii mecliste tartışıldıktan sonra çıkan kararlar. Dolayısıyla şu an taşlar yerine oturmuş durumda.
Mutlu sona yaklaşıyoruz. Yani bunun sonu yok ama öyle tarif edebilir miyiz?
Öyle diyebiliriz. Tabii bu kadar e, karışık bir, kaotik bir durum anlattıktan sonra senin böyle e, yorumlaman çok normal.
<laughs> Basitleştirmeye çalışma.
Evet. Ama artık şimdi kimin ne yapacağı belli. Rol, rol dağılımı netleşmiş durumda.
Hı hı, hı.
Şimdi asıl tabii büyük sorun var. Bu iklim değişikliğine mani olacak çalışmaları nasıl yapacağız? Önümüzdeki haftadan itibaren de onları konuşuruz.
Bunlardan bahsedelim. Peki zaten programımızın da sonuna geldik. Ağzına sağlık diyorum. Önümüzdeki haftalarda Meteorolojinin Sesi Radyosu'nda Yeşil Radyo programıyla sizlerle olacağımızı söyleyelim efendim. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Yeşil Radyo.